Siz hala gitmediniz mi?
Amiral Dorya size bir haber vermemi istedi.
Ne hakkında?
Barbaros.
Anlat.
Kral Şarlken bir haber göndermiş. Barbaros, Vatikan'a bağlı kaleye gitmiş.
Cem Sultan'ın şehzadesinin tutulduğu kale.
Aynen öyle. Dorya bu bilginin işinize yarayabileceğini söyledi.
Amiral Dorya'ya verdiği hizmetten dolayı müteşekkirim.
O zaman biz müsaadenizle payitahttan ayrılıyoruz.
Yolunuz açık olsun. Amiral Dorya'nın dostluğunu unutmayacağım. Hayreddin Reis. Yasak alana girdin. Neyin peşindesin?
Hala çıkmamış idir Köpoğlu. Kim bilir hangi oyunun peşindedir. Son oyununu oynayacak Köpoğlu şimdi. Yareli, sen dur. Benim ona soracağım soru var. Hem de onunla bir meselem var. Ey, lakin dikkatli olasın kardeşim. Eyvallah.